Selamun aleyküm arkadaşlar. OyunModTV hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir Farming Simulator 17 modu deneyeceğim. Mod not defteri arkadaşlar. Şu an etkinleştiriyorum. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Mod dediğim gibi not defteri. Yani oyunda yaptığınız ya da yapacaklarınızı hatırlatan bir not defteri ekliyor oyuna. Yani herhangi bir şekilde oyunun ekranında böyle kalabalık yaratmıyor ve dilediğiniz zaman aktif edip dilediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin açalım not defterini. Bu arada not defterini açmak için G tuşunu kullanıyoruz. G'ye basıyorum. Traktörden inelim. Traktörden iniyoruz arkadaşlar. G'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi bir not bölümü açılıyor. Tekrar G'ye bastığınız zaman mouse'un imleci ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu arada setting kısmı burada. Alt kısımda bulunan add note tıklıyoruz ona. Açılan bölümde yazıyoruz arkadaşlar. Bu modu Farming Simulator destek.com adresinden indirebilirsiniz dedik. Save dediğimiz zaman notu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada çıkıyor. Tekrar kapattım not defterini. G'ye basarak açtığınız zaman not kısmında bunu göreceksiniz. Tıklayıp buradan delete diyerek silebilirsiniz ya da edit diyerek bunu düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Çalışırken size kolaylık verir. Örneğin işte 19. tarlada şu yapılacak yazarsınız. Buraya basarak ne yapmanız gerektiği, ne yapacağınızı takip edebilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni videolarda görüşmek için lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.